Bu dersimizde Windows sekiz ile birlikte gelen ve pencere içerisinde dosyalarımızı daha rahat yönetebileceğimiz Ribbon dediğimiz arayüzü nasıl kullanırız, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle dosya gezginini açarak işe başlayalım. Farklı dosya uzantılı, yani farklı dosya türlerine ulaşabilmek için sık kullanılanlardaki masa üstüne ulaşmaya çalışıyorum. Yani masa üstünü pencere içerisinde göstermek için ulaştığım yöntem. Öncelikle Ribbon dediğimiz yapı, ilgili dosyanın uzantısına göre size tavsiye veren ve üst bölümde gördüğünüz gibi dosya, giriş, paylaş, görünüm gibi ve bunlar sürekli dinamik olarak bazıları değişiyor, eklemeler ve çıkartmalar oluyor. Yani ilgili dosya ile ilgili size hemen pratik işlemleri bulabileceğiniz bir yapı. Ribbon yapısı e, Windows sekiz ile birlikte yeni geldi. Örneğin bir adet video dosyasını buradan seçiyorum. Seçtikten sonra gördüğünüz gibi üst bölümde video araçları bölümü aktif oldu. Ve yürüt olarak değişen bir bölümümüz var. Bu bölüm Ribbon yapısı. Yani sizin seçtiğiniz dosya türüne göre size pencere işlemlerini kolaylaştıran bir yapı. Bu bölüme klikledikten sonra gördüğünüz gibi çalma işlemini yapabiliriz. Tümünü yürüt işlemini de yapabiliriz ki birden çok dosyada seçmiş olabiliriz burada. Birçok dosyayı seçtiğimizde de buna göre bir yapı oluşturacak. Burada çal veya çalma listesini ekle gibi şu anda off olan bölümler bulunuyor. Bunun dışında bir M P üç dosyası seçiyorum. Gördüğünüz gibi hemen müzik araçları bölümü burada seçiliyor ki çal bölümü eklendi. Biraz önce hemen videoda yürüttü. Ee, M P üç gelince çal olarak değişti. Ve gördüğünüz gibi burada yine çal, tümünü yürüt ki birden çok seçebiliriz bahsettiğim gibi. Çalma listesine ekle gibi ekstra özellikleri burada sürekli olarak dinamik olarak gösteriyor. Yani Ribbon size dosyalarınızı yönetebilmeniz için ciddi olarak yardımda bulunan bir kısa yol diyebiliriz. Onun dışında hemen bir zip dosyasını burada hemen seçiyorum ve sıkıştırılmış klasör araçları olarak hemen ilgili dosyanın türüne göre bize bir pencere oluşturuyor. Ve biz bu bölgede hemen seçtikten sonra mesela tümünü ayıkla dedikten sonra dosyayı açmış olacak. Resim dosyasını seçtikten sonra resim araçları bölümü. Birden do- çok dosya seçiyorum. Gördüğünüz gibi şu an itibariyle dosya türleri çok farklı olması sebebiyle bize herhangi bir pencere açmadı. Fakat görünüm olarak, paylaş olarak, giriş olarak ve dosya yapısı olarak bize e, bu bölüm zaten standart olarak geliyor. Fakat seçtiğimiz yapıya göre bize ekstra Ribbon penceresini açmış oluyor. Hemen kitaplığımıza geri dönelim. Örneğin kitaplığı seçtikten sonra kitaplıktaki videoları seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada videolar, kitaplık içerisinde videolar klasörü seçili olduğu için iki tane bize Ribbon penceresi oluşturdu. İçerisinde bir video olduğunu bilmesi sebebiyle ki videolar klasörünü zaten e, belli, kendisi de oluşturduğu için bu yapıyı biliyor. Video araçlarını hemen aktif etti ve burada seçmediğim için çal diyemiyor. Tümünü yürüt, yani klasör içerisindekilerin hepsini yürütmemi gerektiğini bana kısa yolunu oluşturuyor. Diğer taraftan kitaplık araçlarıyla, yani kitaplıkla ilgili olan e, bölümü de hemen aktif etti. Yönet bölümü, bir de yürüt bölümü. Bu şekilde Windows sekiz ile birlikte Ribbon e, özelliğini kullandığımızda çok rahat bir şekilde klasör ve dosyalarımızı rahatlıkla e, kullanmamız mümkün. Bu arada hemen giriş bölümü, paylaş ve görünüm bölümleri ve dosya bölümleri içerisinde ayrıntılar açık olarak gelecek ki Microsoft'un Office programının üst menüsüne benziyor. Yani zaten aynı e, yapıda oluşturulduğunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. Diğer taraftan hemen pencerenin, e, menülerin olduğu bölümdeki ok işaretine, yukarı olan ok işaretine kliklediğimizde bu bölümü kapatabiliyoruz. Yani pencerede daha fazla alan elde ayrıntıları kapatabiliyoruz. Daha sonradan da tekrar aşağı bölümle açmamız mümkün olacaktır. Diğer taraftan pencerenin alt bölümünde görünüm olarak işinize yarayacak en önemli olan iki tane bölümü burada aktif olarak bulunduruyor. Görünüm kısmını listeler halinde, yani özellikleri aktif e, halde gösterebiliyoruz veya büyük ikonlar halinde göstermemiz mümkün. Bu hızlı bir şekilde kullanımda en çok ihtiyaç olan iki tane özellik olması sebebiyle bunlar bu bölümde aktif edilmiş. Diğer taraftan görünüm kısmında zaten bu özellikleri ayrıntılı bir şekilde yapabiliyoruz. beş öğe ve e, konumunu da buradan görmemiz mümkün olacak. Diğer taraftan bir ok işaretimiz var sol üst köşede. Bu hızlı erişim için araç çubuğunu özelleştirmek olarak kullanacağımız bir yapı. Yeni klasör adlandır gibi ikonlarımızı buradan aktif edebiliyoruz. Şu anda örneğin aktif olan özellikler ve yeni klasör özellikler ikonu ve yeni klasör oluşturmak için kullanacağımız kısa yol. Biz yeniden adlandırı da aktif ettiğimizde gördüğünüz gibi yeniden adlandır işlemini yapacak. Yeni klasör oluşturacak. Seçtiğim bir klasörün özelliklerini seçiyorum ve özelliklerine bakmaya çalıştığımda gördüğünüz gibi özelliklerine buradan ulaşabiliyorum dosya ile ilgili. Bu bölüme ulaşmak için yine sağ klik yapıp özellikler bölümüyle aynı işlemi görecektir. Hemen pencerenin üstünde e, pratik bir şekilde gösterebiliriz. Çoklu dosya seçiyorum. Özellikleri göster dediğimde gördüğünüz gibi üç öğenin ortak özelliğini buradan gösterebiliyoruz.